Savur İlkokulu 2A sınıfı Bilen Oturur Etkinliği. Evet, başlıyoruz. Rüya.
Gerçek.
Güzel. Açık.
Kapalı.
Güzel. Büyük.
Küçük.
Güzel. Cevap.
Soru.
Güzel. Daha yüksek sesle çocuklar. Dağınık.
Düzenli.
Güzel. Efendi.
Kaba.
Güzel. Fakir.
Zengin.
Güzel. Geç.
Erken.
Aferin. Çabuk.
Yavaş.
Güzel. Yanaşın çocuklar, uzak durmayın. Hafif.
Ağır.
Aferin. Islak.
Kuru.
Güzel. İç.
Dış.
Güzel. Kaba.
Nazik.
Aferin. Loş.
Aydınlık.
Güzel. Masum.
Suçlu.
Güzel. Nemli.
Kuru.
Güzel. Oturmak.
Kalkmak.
Aferin. Önce.
Sonra.
Güzel. Pahalı.
Ucuz.
Aferin. Ve son olarak sabah.
Akşam.
Aferin. Alkışlıyoruz kendimizi.